Selam kıymetli Kolay Dersi izleyicileri. Bu dersimizde sizinle beraber afiş yapacağız. Bir afiş tasarımı yapacağız. otuz beşe elli santimlik bir afiş ölçüsü var. E, afiş ölçülerini internette yazarsanız bunlar karşınıza çıkıyor. İçlerinden bir tanesini seçerseniz, ben otuz beşe elli seçtim. Çözünürlüğünü üç yüz seçtim. Baskıya göndereceğimizi varsayarak yapıyorum bunu. Tabi basit bir çalışma olacak. Baskı için daha detaylı çalışmalar gerekir. Ders amaçlı olduğu için basit bir çalışma olacak. Oluştur diyorum. Ve gördüğünüz üzere bu şekilde bir e, görselimiz oldu. Burada bir görselimiz var. Bunu alıyorum. Taşı katmana dönüştür diyorum. Alıyorum. Ve diğer görselimin olduğu yere bırakıyorum. Bu şekilde olabilir. Kontrol T ile beraber bunu biraz büyütmek istiyorum ben. Evet, bu şekilde olabilir. Biraz daha büyütebiliriz belki. Evet, bu şekilde ben beğendim. Bunu bu şekilde kullanmak istiyorum Ve tamamı tıklıyorum. Gördüğünüz üzere böyle bir orman görselimiz var. Bunun ön kısmına modellerimizi ekleyeceğiz. Burada üç adet modelimiz var. İlk önce bize yüzü dönük olan modeli eklememiz gerekiyor. Bunu ekleyeceğiz. Hemen hızlı seçim aracıyla beraber özne seç diyoruz. Gördüğünüz üzere modelimizin seçimi yapıldı. Şu bölümleri ilave edelim. Klavyede alt tuşuna basıyorum. Şu bölümleri tekrar çıkarıyorum görselden. Ee, hemen bunu seç ve maskele diyorum. Saç bölümlerinde biraz düzeltmeler yapacağım. Şu bölümlerde miktar düzeltmeler yapıyorum. Ve bu şekilde tamam diyorum. Şurayı yine eksiyle beraber, alt tuşla beraber bu seçimden kaldırıyorum. Kontrol J ile bir kesim yapıyorum. Kesim yapılmış hali bu şekilde. Hemen taşıma aracımı alıyorum ve diğer görselimin olduğu yere bırakıyorum. Bu şekilde geliyor görselim. Bu görselimle işim bitti. Bunu kapatabilirim artık. Hayır diyorum. Kontrol T ile bir boyutlandırma yapacağım. Boyutlandırmamı yapıyorum. Bu şekilde bir boyutlandırma yapıyorum ve buraya bırakıyorum. Daha sonra diğer görselimi kesimini yapacağım. Onları da kesimini yapalım. Örneğin bu görselim hemen nesne seçme aracıyla beraber yapalım bu kesimi. Evet, bu şekilde beğendim ben. Özne seç ve maskele diyoruz. Ve buradan şu saçlarda birkaç müdahale yapıyoruz saçlara. Şu aralarına hafif müdahaleler yapıyoruz. Buraya yapıyoruz. Şu gördüğümüz yerlerde biraz inceltme yapabiliriz. Bu kadar yeterlidir. Ee, tamamı tıklıyorum. Kontrol J ile beraber bir kesim yapıyorum. Taşıma aracıyla beraber alıyorum. Diğer görselime bırakıyorum. Kontrol T ile bir boyutlandırma yapacağım. Ve bunu nereye istiyorum?
Biraz daha küçük olabilir bu. Arka bölümde olabilir. Ön bölümde bu oluyor. Arka bölümde bu olabilir. Bunu buraya yerleştirebiliriz. Kontrol T ile beraber hafif yan yapabiliriz. Bu şekilde görünebilir. Yüzü görünebilir modelimizin. Burayı Kontrol T ile bir miktar daha büyütebiliriz. Bu kadar yeterlidir. Evet, biraz aşağı alalım. Bu şekilde bırakıyorum. Diğer görselime geliyorum. Bu görselimi de e, yine hızlı seçim aracıyla beraber özne seç diyorum. Seçim gerçekleşiyor. E, Kontrol J ile direkt kesimini yapıyorum bunun. Taşıma aracıyla alıyorum. Buraya bırakıyorum. Kontrol T diyorum. Bir boyutlandırma yapacağım. Evet, bunu da bu şekilde bırakacağım. Hafif yan bırakacağım bunu da bu şekilde. Bu şekilde olabilir. Ve bunu arkaya, arkada kalmasını istiyorum. Bu şekilde kalmasını istiyorum. Şunun boyutunu biraz daha küçültebiliriz. Bir miktar daha küçültüyorum. Her ikisi aynı boyutta olsun diyorum. Ve şu şekilde bırakıyorum. Bu üç görseli seçiyorum. Kontrol G ile beraber grup yapıyorum. Daha sonra Universal renk konularına geliyorum. Renk dengesi bölümüne geliyorum. Ve buradan bakın bir renk ayarlayacağım. Şimdi oraya biraz maviliğini arttırıyorum. Renklerini biraz maviliğini arttırıyorum. Sadece o katmanım etki etmesini istiyorum. Evet, biraz maviliğini arttırıyorum ve bu şekilde bırakıyorum. Şimdi bunun rengini de almak istiyorum. Katmanlar bölümüne geliyorum. Ton doygunluk bölümünü açıyorum ve doygunluğunu e, sadece o katmanı etkiletmesi için clipping mask yapıyorum ve doygunluğunu biraz alıyorum. Bu şekilde görselimize biraz daha yakın bir renk olmuş oldu. Her biraz daha e, bir tane daha renk dengesi de açabilirsiniz yani. Renk dengesi bölümüne geliyorum. Tekrar bir clipping mask diyorum. Renklerde biraz daha oynamak isterseniz eğer bir tane daha renk dengesi açabilirsiniz. Bu şekilde bırakabilirsiniz. Ve gördüğünüz üzere renklerimiz şu anda eşit olmuş oldu. Ön kısma böyle bir ağaç getirdik. Şu şekilde bıraktık. Bunu temizlemek gerekiyor. Nasıl temizleyeceğiz?
Şimdi bu görsellerimi bir miktar daha yukarı kaldırabilirim. Bu bölümü de biraz daha yukarı kaydırabilirim. Bu şekilde bir ayarlama yapabiliriz. Alttaki görselimizi de biraz yukarı kaldırırız bu şekilde. Onu da bu şekilde ayarlama yapabiliriz. Ve bu bölümleri sileceğim şimdi ben. Nasıl sileceğim? Buraya bir maske ilave ediyorum. Fırçamı alıyorum. Ve siyah rengim seçildi olduğundan eminim. Ve şu bölümleri şu şekilde maske yardımıyla silme işlemini yapıyorum. yüzde altmış beş akışımla beraber silme işlemini yapıyorum. Gördüğünüz üzere bu şekilde bir silme işlemi yapıyorum. Şimdi opaklığımı biraz daha düşüreceğim. İlk önce daha da yükselteyim. Boyutum bu şekilde olsun. Opaklığımı bir yükselteyim. Yüz bölümlerinde hiçbir şey kalmasını istemiyorum ben. Onun için yüz bölümlerini tamamen temizliyorum. Şu kenarlara opaklığımı düşürüyorum. yüzde on iki seviyelerinde şu şekilde geliyorum ve buralardan da bu etkiyi almak istiyorum. Yavaş bir şekilde hafif sis bulutunun orada kalmasını istiyorum çünkü. Yavaş bir şekilde şu bölümlerden de o etkiyi alıyoruz. Buradaki rengimiz yeşil. Buna dikkate almayın. Bunu biz bunun tonunu değiştirmeye çalışacağız. Biraz daha diğer görselle uyumlu olması için bir çalışma yapacağız. Onu dikkate almayın. Bu şekilde yumuşak hareketlerle beraber hafif sis etkisi kalsın diyorum. Evet, bu şekilde büyük bir oranda bitti zaten çalışmamız. Şimdi bu opaklığımı yüzde yüz değerlerine çıkarıyorum ve şu bölümden, modelimin olduğu bölümlerden o etkinin almasını istemiyorum. Buraların net olmasını istiyorum ve tamam tıklıyorum. Bir renk dengesi çalışması yapalım yine. Universal renk ikonuna geliyorum. Renk dengesi bölümüne geliyorum. Sadece o katmanı etki etmesini istiyorum. Clipping mask yapıyorum. Ve daha sonra bakın renklerle oynuyoruz. Bu şekilde yapıyorum. Maviye dönük bir renk olmasını istiyorum. Hafif de yeşillerim var burada. Yeşil ve mavi tonların ağırlıkta olmasını istiyorum. Biraz geri alıyorum. Evet, şu renklerde sanki yakaladık gibi tonu. Biraz, biraz yeşile dönük hafif bir renk olabilir.
Bu renk olabilir. Biraz da rengini alırsak tahmin ediyorum bir miktar yakalamış olacağız. Şöyle yapalım. Katmanlar bölümüne gelelim. Ton doygunluk bölümüne gelelim. Ve buradan bir miktar rengini alalım. Bir miktar rengini alalım. Ve bu şekilde rengimiz hazır oluyor. Buradan tonla, tonla oynamak gerekiyor mu? Çok az oynadık ve bu şekilde oldu. Şimdi üst kısım e, genel anlamda tamamlandı. Diğer e, yazıları yazmamız gerekiyor. Yazım aracımızı alıyoruz. Damlacık işaretimizle beraber bir renk seçiyoruz. Rengimiz seçildi ve buraya geliyoruz. Büyük harflerle Tarık Tanrıverdi. Tanrıverdi yazıyoruz. Bu T'yi de büyük harfle yazalım. Tarık Tanrıverdi yazıyoruz ve bu bölümün ve bunu aralığını buradaki karakter bölümüne geliyoruz. Aralığını biraz açıyoruz. Ve bu şekilde yerleştirme yapıyoruz. Gördüğünüz üzere bu şekilde oldu. Bunu üste alıyoruz. Orta bölüme de filmin ismini yazacağız. Klavyede alt tuşuna basıyorum. Buraya yerleştiriyorum. Bölüme de ormanda yazıyorum. Tehlike. Burada seçiyorum. Şu bölümden şu bölümden aralığını ayarlıyorum. Ve bunun görselini değiştiriyorum. Arial yapıyorum. Ormanda tehlike. Çift tıklıyorum. Gölge veriyorum. Gölge veriyorum. Gölgem siyah renk. Ve buradan gölge ayarını yapıyorum. Çok hafif bir gölge olmasını istiyorum. Eğim ver ve kabart bölümüne geliyorum. Ve bu şekilde hafif bir etki olmasını istiyorum. Ve tamamı tıklıyorum. Ormanda tehlike. Görselimiz de bu şekilde hazır olmuş oldu. Şimdi yapacağımız işlem, bunun boyutunu biraz daha düşürelim.
Biraz düşültüyoruz, küçültüyoruz boyutunu. Yukarıya alıyoruz. Bunu buraya bırakıyoruz. Ve alt bölümlere yazılar yazacağız. Daha önceden P N G formatında bulduğum yazılar vardı. Bunların rengini değiştireceğim ben. Çift tıklıyorum. Renk kaplamaya geliyorum ve buradan rengimi beyaz yapıyorum. Ve tamamı tıklıyorum. Tamamı tıklıyorum. Rengim artık beyaz. Görselimin üzerine geliyorum ve buraya bırakıyorum. Kontrol T diyorum. Bir boyutlandırma yapıyorum. Bu şekilde bunu buraya yerleştiriyorum. Şunlarda bir ufak yerleştirme yapıyoruz. Bu şekilde bırakıyoruz. Şunu biraz daha küçültüp Kontrol T deyip dilerseniz bu şekilde üste bırakabiliriz. Ve şu alana da ödülleri yerleştirebiliriz. Şöyle bırakıyorum. Şu şekilde görseli yerleştiriyorum. Bu şekilde de bunu yerleştiriyoruz. Şu görselimi biraz daha aşağı alıyorum. Evet. Bunu biraz yukarı alıyorum. Kontrol T diyorum. Bir miktar boyutlandırma yapacağım. Küçülteceğim boyutumu. Ormanda tehlikeyi de üste alıyorum. Evet, bu şekilde bırakıyorum. Çalışmamız bu şekilde bitti. Bunu nasıl kaydedeceğiz ondan da bahsedeyim size. Yalnız şu buradaki yazı olaylarını e, sağ tıklayıp bunları metni rasterleştir diyoruz. Rasterleştir diyoruz. Buradaki yazı karakterimizi sağ tıklayıp metni rasterleştir diyoruz. Bu baskıya giderse eğer bu şekilde olması daha iyi. Bunu da yapmamıza gerek yok. Bu zaten P N G formatındaydı. Dosya bölümüne geliyorum. Farklı kaydet diyorum. Ben bunu baskıya gideceği için Photoshop formatında kaydediyorum. İsterseniz TIFF formatında da kaydedebilirsiniz. Photoshop formatında kaydediyorum. E, ve masa üstüne bunu masa üstüne bunu kaydediyorum. İsmini de değiştiriyorum ve kaydediyorum. Şu anda P S D formatında e, bu kaydolmuş oldu. Zaten çözünürlüğümüz üç yüz olduğu için bir problem olmayacaktır. E, bunu bunu bir de TIFF formatında kaydedelim. Bazı matbaalar, bazı baskı yapan e, işletmeler bunu TIFF formatında da isteyebilir. Dosya bölümüne geliyorum. Farklı kaydet diyorum. Buradan TIFF'i seçiyorum ve masa üstüne geliyorum. E, bunu da aynı adını verelim, aynı adı verelim ve kaydet diyorum ve tamamı tıklıyorum.
Boyutu arttıracaktır diyor. Çünkü katman katman ele alınıyor. Bu şekilde yapılıyor ve tamam'a tıklıyorum. Şimdi şu e, kenar bölümlerine fazla gitmeyin. Aslında burada bir hata yaptık biz. O da kenar bölümlerine fazla yanaştırdık. İsterseniz bakın şu şunları veya şu ödülleri biraz daha kontrol T deyip bir miktar daha küçültüp şu bölüme geliyorum, aşağı indiriyorum. Bakın şu bölümü de yine aşağı indiriyorum. Bu yazı kısmı çok kenarlara gelmesin. Yazıları da küçültelim. kontrol T diyelim. Baskı esnasında bunlar bize sorun yaşatabilir. O açıdan şu kenar bölümlere fazla gelmeyin. üç yüz D P i'dir zaten görüntümüz. Görüntüden görüntü boyutuna bakarsak çözünürlüğümüz üç yüz, boyutumuz da otuz beşe elli ve bu şekilde baskıya gönderebilirsiniz. Yazı karakterlerini az önce yaptığım şekilde düzenleyin. Kenar bölgelere fazla yanaşmayın. Çözünürlüğünüz üç yüz olsun. Bu şekilde baskıya gönderebilirsiniz. Bugün bir afiş çalışması yaptık. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.